Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi on sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Bugünün dün baktığım gibi gece saat birinde çok önemli bir mesaj, e-mail, bir şey yollayacaksanız kullanabilirsiniz. Ama wow aman tanrım işte budur falan değil. Ee, ama kesinlikle burada hani pozitif yönde bir, e, etki var. Ee, işle ilgili özellikle pozitif yönde bir etki var. İletişimle ilgili pozitif yönde bir etki var. Bu açılardan kullanabilirsiniz. Aynı zamanda iyi bir, e, daşada dönemde sanki attığınız, başlattığınız şey bir bolluk, bereket ve pozitif yönde bir sonucu var. Ama wow aman tanrım işte çok iyi, ne yaparsanız çok iyi olacak değil. İçinde kötü etkiler de var, sorunlar da var, problemler de var, e, düşük enerjiler de var. E, yani çok wow işte budur, çok çok iyi değil. Bir kere onu, e, net bir şekilde söyleyelim. Bugünün sabahına gittiğimiz zaman başlayalım sabahtan itibaren. Sabah vallahi sabah kalkınca direkt çok yoğun bir şekilde başkalarını düşünüyorsunuz. Başkalarını ölüyorsunuz. Sanki sabah böyle kalkıyorsunuz, daha bir şey yaparken aklınıza işte ailenizdeki insanlar ya da ilişkinizdeki insanlar, farklı böyle bir kişileri düşünme ve onlarla ilgili, e, böyle bir alıp verme, e, durumunuz ortaya çıkıyor. Bu arada kolumdaki geçen, geçen videoda birisi görmüş. E, bu kolumdaki serum takıldı. Onun daha henüz çıkmadı. E, her gün serum sa-, taktık bu Covid, e, olduğum dönemde. E, ondan dolayı şimdi gittikçe, e, iyileşiyorum. Daha iyiyim zaten. Bayağı toparladım işte. E, yaklaşık bir on gün sonrasında daha iyi olmuştum. Ben hiç dinlenmedim. Yani Covid olduğumda yattığım gibi bir durum olmadı. Her gün normal çalışmaya çok yoğun bir şekilde evden tabii odamdan işte çalışma odamdan çalışmaya devam ettim. Yoğun bir şekilde. <coughs> Dinlenemediğim, dinlenemediğim için de birazcık daha uzun sürdü. Mesela arkadaşlarım Covid olanlar onlar yattılar, dinlendiler falan. Daha hızlı geçirdiler. Tabii her gün serumlar, ilaçlar, iğneler, bir sürü şeyler onlarla birlikte çözüldü. Öyle çok da rahat aa diye değil. Bir de bizim aşılarımız var. Her birimizin onların hepsinin dörder aşısı vardı. Benim Kanada'dan iki tane aşım vardı. Moderna aşım. O yüzden daha rahat bir şekilde geçti ee, diyelim. Evet. Şimdi canım takipçilerim, bugünün haritasında bir aşk etkisi var. Yani bir düşünüyorsun, birilerini düşünüyorsun, ilişkiyle ilgili alıyorsun, veriyorsun. Ee, ama böyle bir düşük enerjilik var, bir yorgunluk var, bir e, kendini toparlama hali var. Daha henüz enerji, bazı şeyler toparlanmış değil. Saat zaten on bir, on iki, bir sıraları çok kötü.
Hiç iyi değil. Buralarda bir şeye başlanmaz, bir şeye, e, ilerlenilmez. E, ben size söyleyeyim. Hiç hiç iyi değil yani. E, oraları unutun o açıdan. Saat daha böyle üç sıralarına geldiğimiz zaman e, saat üç değil de saat ikiye bakalım. Bir saniye. Saat iki sıralarına geldiğimiz zaman iki de değilmiş, özür dilerim. Saat bir buçuğa gelelim. Ha, tamam. Saat bir buçuğa gelelim. Saat bire gelelim, bire. Tam istediğim şey olmadı çünkü. Evet. Saat bir sıralarına geldiğimiz zaman ee, iş hayatıyla ilgili özellikle daha pozitif yönde bir etki oluyor. Yani ne var burada? Özellikle işle ilgili çok önemli bir şey yapacaksanız saat bir sıralarını mutlaka kullanabilirsiniz bugün. Ee, onu net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Evet bak birde iyi oluyor. Ee, bir, bir kazanç, bir bolluk, bereket, bir pozitif yönde bir etkiler var. Ama wow aman tanrım işte budur değil. Ama kesinlikle var. Bir pozitif yönde etkiler var. Ee, bunu söyleyebilirim. Güzel. İyi. Hmm. Evet. Ee, ama e, şunu söyleyeceğim. Saat on beş sıraları, özür dilerim, saat on yedi sıralarında da güzel etkiler var. Saat on beş mesela, ama yok, saat on beşte şöyle bir şey oluyor. Saat on beşte daha fazla para getiriyor. Bir dakika. Evet, saat on beşte daha bir parayla ilgili güzel açılar var. Parayla ilgili güzel şeyler var. Ee, saat on altıda on altıda daha çok para veriyor bence. Evet. Evet, saat on altıda daha çok para veriyor ama ilişki hayatındaki kişilerle ilgili bir agresyon, bir gerginlik yaratabiliyor. O yüzden ilişki hayatınızdaki kişilerle ilgili bir şey yapmak için çok iyi bir saat değil. Ama parayla ilgili, para konusu, iş konusuyla ilgili, para istemekle ilgili özellikle daha olumlu, daha pozitif yönde bir e, açıda var. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Çok daha iyi, çok daha güzel. E, bunu söyleyelim. Evet, saat on yediye baktım. Bir dakika. on yedi kişi daha çok kendine yöneliyor. Böyle bir enerjisiyle ilgili e, şey oluyor. Bir dakika.
Enerjisiyle ilgili bazı düşüklükler var. Ee, karşısındaki insanla tam olarak bir bağlantı kurmakta bazı şeylerde problemler yaşıyor. Kafası, duyguları başka bir yerde. İş hayatında beraber çalıştığı insanlarla ilgili bir gerginlik, bir agresyon, bir kızgınlık var. Yani bu on yedi sıraları biraz gergin. Yani çok şey değil. Yani orada işte bir şey yapın, illa yapın diyemem. Saat on sekiz civarları, saat altı civarlarında bir tık daha iyi. Ama yine gerginsiniz. Evet. Saat on dokuz. Aslında on dokuzda daha toparlanıyor. Daha iyi. Ama on dokuz değil de böyle daha on dokuz otuz mu? on dokuz otuzda değil. Saat yirmi mi? Bir dakika. on dokuz otuzda hiç değişmedi, toparlanmadı. Hmm. Evet. Saat sekizde, saat yirmide yani akşam sekizde çok daha iyi oluyor, çok daha toparlanıyor. Evet, kesinlikle saat akşam sekizde çok daha iyi. Yani mesela, e, burada, e, iş arkadaşlarıyla ilgili bazı problemler var. Beraber çalıştığın insanlarla ilgili bazı sıkıntı olabilir. E, salak saçma telefonlar gelebilir, mesajlar, e-mailler gelebilir ya da böyle bir şeyler. O insanların da kafasında bir, e, acayiplik olabilir ama sonrasında toparlıyor. E, özellikle, e, baktığımız zaman şunu söyleyeceğim. Bugüne güneşin enerjisi de çok düşük olduğu için zaten özellikle bugün bir şey yapın, şunu atlayın, bunu atlayın diyemiyorum. Ee, bugünden sonra toparlayacak ama yani yarın aslında yaşam enerjisinin daha yükseldiği, bir şeylerin daha hızlandığı, daha iyiye doğru gittiği bir dönem kesinlikle, e, <coughs> diyebiliriz. Şimdi bakacağım, söyleyeceğim. Saat yirmi üç idare eder, güzel ama bunun gecesine gitmek lazım. Bunun gecesi, e, daha iyi. Evet, gece kesinlikle daha iyi ama yarın, yarına bir geçelim. Evet. Öpüyorum canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın.